O henüz 10 yaşında ancak hayatının baharında iki böbreği de iflas etti. Adana'da yaşayan Musa Daş 4.5 yıl önce böbrek yetmezliği tanısı nedeniyle nakil beklemeye başladı. Bu süre boyunca haftada 3 kez 5'er saat diyalize girdi. Hastalığı ilerleyen minik Musa bir süre sonra okula da gidemez oldu.
Olmuyor dediler, almadılar. Öyle de bekliyoruz. Haftada 3 gün diyalize giriyor. Yani çok sıkıntılı geçiyor diyalizlerimiz.
Anne ve babası minik Musa'ya böbreklerini vermek istedi. Ancak tahlillerde anne Türkan Daş'ın geçmişte göğüs kanseri geçirdiği tespit edildi. Baba Mehmet Kemal Daş'ta ise protein kaçağı olduğu anlaşıldı.
Ben kendim vermeyi düşündüm. Yalnız kanser hastası olduğum için benden uymuyor. Babası da vermek istedi de babasında da protein kaçağı çıktığı için olmuyor dediler, almadılar.
Aile bu haberle bir kez daha yıkıldı.
Çok üzüldük. Anne baba olarak keşke böbreklerimiz tutsaydı da çocuğumuzu bu sıkıntılardan kurtarabilseydik.
Küçük Musa kendisine uygun böbreğin bulunacağı günü bekliyor. En büyük isteği ise bir gün ünlü futbolcu Drogba ile tanışabilmek.
Bana düşen neyse, gerekirse canımı vermeye hazırım. Gerekirse kolumu, bacağımı, neyimi isterlerse vermek için hazırım.
Drogba.